Ben Bilge Kağan. İkinci Göktürk Kağanlığının dördüncü hükümdarıyım. altı yüz seksen üç yılında dünyaya geldim. sekiz yaşındayken babam İlteriş Kağan'ın altı yüz doksan bir yılında vefat etmesiyle tahta geçen amcam Kapgan Kağan'ın himayesinde büyüdüm. on yedi yaşındayken amcamın emriyle yirmi bin kişilik bir orduya komutan olarak atandım. Tangutlar, Basmıllar, Türgişler, Kırgızlar ve Karluklar gibi birçok topluluğa karşı zaferler kazandık. yedi yüz on altı yılında Oğuzlar arasında patlak veren iç isyan sonucu büyük ve kanlı bir çatışma yaşadık. Bu mücadele sonucunda Oğuzları alt ettik. Ancak kısa bir süre sonra amcamın öldürülmesi üzerine yerine oğlu İnel Kağan seçildi. yedi yüz on yedi yılında hakkımda olan tahtı ele geçirmek için bir plan uygulayarak başarılı oldum. Uzun yıllar süren savaşlar ve çatışmalar sonucunda Göktürk İmparatorluğu'nu güçlendirdikten sonra ülkemi ekonomik, sosyal ve kültürel olarak kalkınması için çaba harcadım. Bu dönemde birçok yazıt dikilerek Türk Edebiyatı'nın ilk örnekleri oluşturuldu. Ancak yedi yüz otuz dört yılında kimliği belirsiz kişiler tarafından zehirlenerek hayatımı kaybettim.